Bugün bayram. Yapalım mı? Selamlar. Şimdi biz neden bu kadar renkli giydik? Çünkü bugün saçlarımızı boyayacağız. Bugün saçlarımızı boyayacağız. Ben şu rengi boyayacağım.
Mor.
Mor, mor menekşe. Bu da seninkisi.
Ben de pembe.
Bu da Melike bunu boyayacak.
O yüzden ona uygun bir makyaj yaptım. Bilmiyorum.
Ben de ona uygun hiçbir şey yapmadım çünkü hiç uygun değil. Bakacağız şimdi nasıl bir şeyler çıkacak karşımıza.
Ya ben de kesin belli olacak da. Sen de belli olacak mı bilmiyorum.
Valla ben de bilmiyorum ama olur olur olur. Bakalım görelim. Şimdi Melike'yi izleyeceğiz.
Bence hızlıca başlayalım. İlk kez böyle bir şey yapacağım. Nasıl olacak bilmiyorum. Yüzüğümü de çıkartacağım.
Ben de.
Yüzüğünü takmadın değil mi? Ha, tak. Tamam.
Hareketi kestim mi?
Kes.
Bak şöyle.
<laughs> Ay çok güzel.
Ben kokayım.
Çok güzel kokuyor. Sıkayım mı? <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Aa, rengi acayip güzel. Keşke böyle olsa.
Hadi be.
Bir dakika şunu göstereceğim kameraya. Çok güzel.
Hadi be.
Çok güzel.
Bakayım.
Metalik gibi.
Oo.
Ay dur, ne yapacağım bilmiyorum şu an.
Böyle boyayacaksın.
Böyle ucundan başlayarak sürün yazıyordu. Şey değil mi? Ben bu işi beceremiyorum.
Uyguladıktan sonra eğer
Gerçekten çok güzel kokuyor bu arada. Bu arada böyle şeylere hep özenmişimdir. Ama şunu da kullanayım. Ben bu elimi niye kullanmıyorum ki?
<laughs>
İki elin sesi var. Çok güzel.
The color might look be more soft.
Hadi sık, elime sık. Sarı saçlılığın laneti bu. Hiç saçımı boyatamıyorum rengi gidecek bir şey olacak diye. Daha önce sprey falan denedim de ilk defa böyle geçici bir boya deniyorum. Bir de saç açıcı bilmem ne, onları daha önce ablam yapmıştı ama.
Bu arada kanalımıza abone olup ve videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Sen, evet sen olmuyorsun.
Evet sen.
30 kere söyledik. Olur musun lütfen? Hadi. Hadi bak şu aşağıda şurada bir yerde hemen beğeneceksin.
Ben yaptım galiba. Ay burayı yapmamışım. Neyse bir şey olmaz herhalde.
Bak hala bakıyorsun öyle. Heh.
Ay gözüme girdi.
<laughs>
Şimdi etrafı toz pembe göreceğim.
Sinirim <laughs> boyuyorum.
<laughs>
Hı hı. Sarayım mı tekrar?
Tera. Şuradan.
Tera.
Şuradan Tera.
Tarayacağım şimdi. İyi bence ya.
İyi iyi.
Değil mi?
Hı hı. Yok öyle bak, dibinden bakıyorum daha. Çok güzel oldu.
Tamam. Şimdi seninkini izleyeceğiz. Ellerim.
Evet, Melike'ninkisi bitti şu anda.
Evet.
Sıra bana geliyor.
Bekleyeceğiz. Kurumasını bekleyeceğiz.
Evet.
Sonra da belki birazcık kurutma makinesiyle kuruturum.
Evet. Sıra bende.
Evet.
Bakalım tutacak mı? Saçım çok siyah olduğu için belki tutmayabilir.
Ay. Canım.
Saçlarımın...
Hah.
Ama kafana göre boya sanki.
Bence de ya, boş ver.
Hiç renk değişiyor mu?
Değişiyor tabii ki de.
Hadi be.
Renk olacak mı onu da bilmiyoruz da. Belki güneşte görünür.
Belki. Aynadan izliyor musun? Bak. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Sen iyice oyun oynuyorsun ha benimle.
Ver bakayım.
Açıkçası bu saç stili bana çok yakıştı.
Güzel.
<laughs> Bitti mi?
Bitti.
Evet. Şu anda bitti diyor hocamız.
Bitti.
Ne olduğunu ben hiç bilmiyorum. Hiç görmedim şu anda. Birazcık kuruyacak. Bu biraz bekleyeceğiz. Bir 2-3 dakika bekleriz. Ondan sonra bir kuruturuz şöyle diye.
Sonra belki kuruturuz. Aynen. Şu an ellerim leş. Benimkisinden daha fena oldu şu an.
Evet, ne olacağını hiç bilmiyorum. Nasıl gözüküyor? <laughs> Vallahi hiç.
Bence gözükmüyor da olabilir.
Hadi ya.
Evet.
Ha, inşallah tutar. Yani normalde açmak lazımmış, öyle diyorlardı ama. Hadi bye. Evet, şu an aşağı indik siteye.
Maskeli.
Maskeler elimizde bak, aha. Ondan sonra benim saçım güneşte belli oluyor, gölgede belli olmuyor. Çünkü siyah ve açıcı kullanmadık değil mi hayatım?
Evet.
Hepsini öğrettin bana.
Benim saçım net belli zaten.
Aynen. Bak benim saçıma. Şöyle.
Düzgün açıdan çek de yüzüm düzgün çıksın hayatım.
Benimki düzgün çıkıyor hadi.
Evet.
Ha.
Çok net.
Böyle. Şimdi bir iki fotoğraf çekileceğiz.
Ay şuradan. Ay güneşte çok tatlıyım.
Hadi. Kapatıyoruz biz.
Hadi bye.
Bye.